Diyelim ki Mahmud Paşa bize ihanet etmedi. Kendisine bir vesika verdik. Lakin bu vesika Hechler Efendi'de çıktı. İhanet etmiş olmasa da paşalığa layık mıdır? Sorarım size. Daha elindeki vesikaya sahip çıkamadı.
Haklısınız hünkârım. Lakin üzerimize öyle oyunlarla geliyorlar ki Mahmut Paşa da kendini bir oyunun içinde bulmuş olabilir.
Biz Mahmud Paşa'yı misal olarak göstereceğiz paşa. Madem emanete sahip çıkamadı,
Neyin misali hünkârım?
vaktiyle adamın biri Hacerül Esved'den bir parça koparmış, padişahtan yüklü bir atiye alabilmek için İstanbul'a getirmiş. Padişah adama hiçbir şey vermediği gibi adamlarına emir vermiş, güzelce bir dövdürmüş. Padişahın bu yaptığını şaşkınlıkla izleyenler niçin böyle yaptığını sormuşlar. Padişah, eğer yaptığına iltifat etseydik Hacerül Esved'den eser kalmazdı, parça parça ederlerdi demiş. Biz de paşalarımızı biraz hırpalayalım ki emanetin ne demek olduğunu anlasınlar. Mahmud Paşa'yı bu sebeple tutuklatmak isteriz.
Haklısınız hünkârım.
Yorulduk paşa. Biz mesafe kat etmeye çalışıyoruz. Dünyada ittifaklar kuruluyor. İngilizlerle bir güç harbine girmişiz. Lakin paşalarımızla, etrafımızdakilerle bu mümkün mü? Allah bizi düşmanlarımıza mağlup olmaktan korusun.
Amin hünkârım. Amin.